Özellikle rakibimizin son haftalardaki performansına baktığımızda beklentimiz tabii ki iyi savunma yapan bir takım. Yine savunma özellikle oynaması. Çünkü son hoca değişikliği sonrası oynadıkları bütün lig maçlarında Fenerbahçe maçı dışında gol yemediler. Tabii orada çok farklı bir kadroyla çıkmışlardı. Kadro tercihi çok farklıydı ama diğer maçların hiçbirinde gol yemediler. O yüzden rakibimizin iyi savunma yapacağını düşünüyorduk. Aslında savunma özellikle oynadılar ama bence rakibimizin savunma dizilişini 4 stopere yakın bir oyun, kanatları kapatmaya çalıştılar. Bence sabırlı oynadık, sakin oynadık, öne doğru oynadık, hareketli oynadık ve bu da bize birçok pozisyon getirdi duran toplarla birlikte. Özellikle ilk yarı çok fazla kaleyi denedik, şut attık. İkinci golü bulmamız gerekirdi bir kere maçı rahatlatmamız için. Bu bizim oyunumuzu da bence ofansif anlamda belki rakibimizin de biraz kendi sahasından çıkmasına yol açabilirdi. İkinci golü çok geç bulduk ama bence genel olarak baktığımızda oyun olarak güçlü bir oyun. Hem topa sahip olduk hem doğru bir şekilde sahaya yayıldık. Topu erken geri kazandık. Savunma hattımız çok öndeydi. Bu da bizim için önemli, değerli şeylerden biri. Rakibimize çok şans vermeden çok net bir galibiyet aldık ve son iki maçı gol yemeden bitirdik. Kendi sahamızda 5 maç üst üste gol yemedik. Bu da önemli bir şey. Ve bu senenin belki en büyük sıkıntılarından biri hep buradaki sorular genelde gol yememiz üzerine geliyordu. O yüzden gol yememekte oynadığımız oyunla birleşince pozisyona da girerek gol yemediğimiz için mutluyum tabii ki. Oyuncularımı tebrik ediyorum.